İşte piyasada yeni bir hareket. Galatasaray'da yeni bir transfer söz konusu. Süper Lig'deki galibiyetle başlayan Galatasaray, bir anlaşmaya daha doğru ilerliyor. Görünüşe göre Taylan Antalyalı kulüpten ayrılacak bir sonraki isim olacak. Galatasaray, Gaziantep F K ile görüşmelerde bulunuyor ve anlaşma her an sonuçlanabilir. Okan Buruk, Taylan Antalyalı'yı yararlı görmüyor ve bu nedenle transferin gerçekleşmemesi için bir neden yok. Taylan Antalyalı, kiralık bir sezonun ardından Gaziantep F K K'ya kalıcı olarak transfer olabilir. Ancak henüz bu bilgi doğrulanmadı. Bu videoyu arkadaşlarınızla paylaşarak daha fazla taraftarın bu haberi öğrenmesini sağlayın.